Bütün bu gelişmeleri büyük bir acıyla biz de izledik. yirmi üç gündür burada çok yoğun bir çalışmanın olduğunu birlikte izledik. AFAD'ın çalışmalarını da yakından izledik. Bu kadar kısa bir zamanda bu kadar dağınıklığı toparlayabilmek, o sel felaketinin etkisinde zarar gören mağdurların mağduriyetlerinin önlenmesi için yapılan çeşitli çalışmaların birlik ve beraberlik içerisinde, bir disiplin içerisinde ne kadar etkili ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir büyük devlet olarak bütün bu yaraların sarılmasında yaptığı bütün bu çalışmaların ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha burada e, görmüş olduk. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Bir kez daha Kastamonu, Sinop ve Bartın bölgesinde bu sel felaketinden dolayı zarar görenlere, mağdur olanlara, e, onlara tekrar geçmiş olsun diyorum. Hayatlarını kaybedenlere bir kez daha rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Onların acılarını bizimle paylaştığımızı ifade ediyorum. Biz aynı milletin evlatları olarak sizlerin Kıbrıs'taki